Narval veya diğer adıyla deniz gergedanı ne tür bir hayvan, uzayan boynuzları ne işe yarar? Balinalar takımının Monodontidae familyası içindeki Monodon cinsinin tek türüdür. Monodontidae familyasını, kendisinin Monodon cinsinin tek türü olması gibi, Delphinapterus cinsinin tek türü olan beyaz balina ile paylaşır. Erişkin erkek narvaller dört virgül altı metre, dişiler ise dört metreye uzayabilir ve erkekler bin altı yüz, dişiler de bin kilogram ağırlığa ulaşabilir. Deniz gergedanlarının en dikkat çeken özelliği, erişkin erkek bireylerin üst sol çenesinden çıkan ve ileriye üç metre kadar uzayabilen, boynuz benzeri uzun bir diştir. Ağırlığı on kiloya erişebilen bu dişten dişi narvallerde nadiren çıkarken, beş yüz erkekten birinde normalde küçük olan sağ dişte uzar. Çok daha nadir olan bir durum, dişi bir narvalde iki dişin birden uzamasıdır. Bu kadar uzayan bir dişin ne işlevinin olduğu yoğun tartışmaların konusu olmuştur. İlk bilimsel teorilerde bu dişin narvalın Arktik okyanustaki yaşam alanını örten buzu delmek gibi bir işlevi olabileceği üzerinde durulmuşken, başka teorilerde de olasılıkla yankıyla yön bulmada kullanıldığına değinilmiştir, hissetmelerini sağlıyor olabilir. Yaşam alanı Arktik denizler olan bu deniz memelisi, yetmiş kuzey enleminin güneyinde nadiren görülür.